Merhaba arkadaşlar, ben Kadir Hoca. Dördüncü ünitemizde devam ediyoruz. Kitabımızın adı Facts and Figures, bu dördüncü ünite. Konumuzun adı The Hippopotamus. Siyah kelimeleri sol tarafa yazdım. Bunlar keywordler. Bunları tabii ki üniteyi işlerken zaten bakacağız. Başlayalım.
Unit 1, Lesson 4. The Hippopotamus.
The hippopotamus, or hippo, lives in the hot part of Africa.
The hippopotamus or hippo, hippo ya da hippo da denilebiliyor hippopotamus'a. Lives yaşar. Nerede yaşar? In the hot part of Africa. Afrika'nın sıcak kısmında yaşar. Of Africa. Afrika'nın sıcak kısmında yaşar.
It is a mammal.
It is, o bir memelidir. Mammal, memeli.
That is, its babies are born alive and they drink milk from the mother's body.
That is, yani diğer bir deyişle anlamında kullanılıyor. Yani it is babies, onun bebekleri are born, doğarlar, canlı doğarlar ve içerler. Onlar içerler. Ne içerler? Süt içerler. From the mother's body. Annenin vücudundan süt içerler. Tanım yapmış oldu.
The hippopotamus is a large animal.
Hippopotamus is a large, büyük bir hayvandır.
It weighs 4 tons.
Ve ağırlığı olmak. O ağırlığındadır. 4 ton ağırlığındadır.
Its stomach is 7 meters long and it eats only plants.
Onun karnı, stomach, karın, is 7 meters long. 7 metre uzunluğundadır ve o yer. Ne yer? Sadece bitki yer.
It is a mammal, but it spends a lot of time in the water.
O bir memelidir. Ama o harcar a lot of time, bir sürü vakit. Çok vakit harcar. Nerede? In the water. Suyun içinde çok vakit harcar.
During the day, it sleeps beside a river or a lake.
Gün esnasında, gün boyunca o uyur. Nerede? Beside a river, bir nehrin kenarında ya da bir gölün kenarında uyur.
Sometimes it wakes up.
Bazen o uyanır.
Then it goes under the water to get some plants for food.
Sonra then it goes under the water. Suyun altına gider. Niçin? To. Burada to'dan sonra fiil geldiği için mak için anlamı verdi. To get, elde etmek için. Some plants, biraz bitki. For food, yiyecek için biraz bilgi, biraz bitki elde etmek üzere suyun altına gider. Buradaki get fiili fiziksel anlamda değil de mecazi anlamda almak anlamında kullanılıyor genel olarak. Örnek verelim. Did you get the email? E-mail'i aldın mı? Fiziksel bir şey olsaydı daha çok take kullanılıyor. Did you take the bag on the table? Masanın üstündeki çantayı aldın mı? Evet.
It can close its nose and stay underwater for 10 minutes.
It can, o yapabilir. Ne yapabilir? Close its nose. Burnunu kapatabilir. Ve kalabilir. Nerede kalabilir? Under the water. Suyun içerisinde. Ne kadar süre? For 10 minutes. 10 dakika kalabilir.
Its ears, eyes, and nose are high up on its head.
Its ears, kulakları, gözleri ve burnu are, çoğul oldu, are oldu. High up, yüksektedir. On its head, kafasının yükseğindedir. Yani üst kısmındadır.
It can stay with its body under the water and only its ears, eyes, and nose above the water.
It can stay, kalabilir, durabilir. With its body, vücuduyla, nasıl vücuduyla? Under the water. Vücudu su içinde durabilir. Ve only its ears, sadece kulakları, gözleri ve burnu suyun üzerindedir.
Then it can breathe the air.
Then, böylece ya da sonra it can breathe the air. Hava soluyabilir. Solumak fiili breathe. Şurayı biraz sileyim. Bu arada yayınımı beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Destek için önemli bir şey. Devam edelim.
At night, the hippo walks on the land and looks for food.
At night, geceleri. The hippo walks, yürür. Hippopotamus yürür. Nerede yürür? On the land, toprakta ya da arazide yürür. Ve ne yapar? Looks for. Bu look for beraber olduğu zaman deyim oluyordu. Look bakmak demek ama look for aramak anlamında. Ne arar? Yiyecek arar. Food.
It never goes very far from the water. A baby hippo often stands on its mother's back. The mother looks for food underwater.
Okay. It never, o asla gitmez. It never goes. Nereye? Very far. Çok uzağa gitmez. Far. From the water. Sudan çok uzağa gitmez. Bir bebek hipo sıklıkla ayakta durur. Onun annesinin sırtında. The mother, anne, looks for food. Yiyecek arar. Suyun altında yiyecek arar.
The baby rides on her back above the water.
Ride binmek fiili. Bebek biner. Nereye? On her back. Sırtına biner. Nerede? Above the water. Suyun üzerinde. Evet. Birkaç tane soruya da cevap vereceğiz aynı zamanda ve bitireceğiz metnimizi. Evet, şurada sorularımız var. Şurayı düzelteyim. Evet. Where does the hippopotamus live? Nerede yaşarlar? Ya da nerede yaşar? Çoğul olarak da cevap verebiliriz. Tekil olarak. Yes. The hippopotamus live, nerede yaşıyordu? In Africa. In Africa. Ama Afrika'nın her yerinde yaşamıyordu. Afrika'nın sıcak bölgelerinde. O zaman nasıl deriz? Live in the hot parts of Africa. Afrika'nın sıcak bölgelerinde yaşar. Evet. In the hot parts of Africa. In Africa, in the hot parts of Africa. Peki, dördüncü soruya cevap verelim. Bazı soruları bilerek atlıyorum. Çok ihtiyaç gerek duymadığım için. Evet. Does a hippo eat meat? Memeli bir hayvandı. Sadece bitki yiyordu. Gerçi onunla alakalı değil. Evet, sadece bitki yiyordu. No. It only eats plants. Sadece bitki yer. Beşinci soruya da bakalım. Why does a hippo go underwater? Neden suyun içine gider? Neden suyun içine dalar? Because it looks for food under the water. Suyun altında yiyecek arar. Look for aramakta. Ya da şöyle de diyebiliriz. It goes under the water. Suyun altına gider. Niçin? To look for food. Aramak için. Ya da bulmak için. To find food. Yiyecek bulmak için. Evet. How can it stay under the water for 10 minutes? Suyun altında nasıl 10 dakika durabilir? Sanırım burnu falan yukarıda olduğu için oradan o şekilde hava alabiliyordu. Onu da yazalım. Because its ears, mouth and eyes are above the water. Suyun üzerindedir. Kulakları, ağzı ve gözleri suyun üzerindedir. So, dolayısıyla it can breathe. Hava, nefes alabilir. Peki devam edelim.
Devam edelim. Burayı bitirelim. Evet. Arkadaşlar, konuyu bitirmiş oldum. Sorular da burada dursun. <clears throat> İyi çalışmalar diliyorum.